Selam YouTube, yeni yılın ilk videosuyla karşınızdayım. Yeni yıla 150 abone ile girdik. MerekNezo ailemiz gitgide büyüyor. Yeni abonelerimizi selamlıyor ve hoş geldiniz demek istiyorum. Aynı zamanda hepinizin yeni yılını kutluyorum.
I keep watch. You leave, you call me.
Umarım yeni yılda ve takip eden senelerde sağlık, mutluluk, huzur, bol şans, bol kazanç sahibi oluruz hep beraber. Pandemisiz, savaşsız, ekonomik krizsiz bir döneme girişimizin ilk senesi olur bu yıl. Ve hala abone <laughs> olmayanlarınız varsa abone olmaya davet ediyorum sizleri. Umarım yakın zamanda 1000 aboneye ulaşırız. Evet, şimdi videomuzun konusuna gelelim. Etkinliğimizin 3. aşamasındayız. Bu aşaması biraz daha uğraştırıcı diğerlerine kıyasla. Bu aşamada Cryo Regisvine ile kapışıyoruz. Bu bildiğimiz Cryo Regisvine boss'u. Ancak bu diğer boss'tan biraz daha dişli, biraz daha zorlu. Onun yanı sıra bu boss'u keserken sizlere yardımcı olacak birkaç şeyden bahsedeceğim. Belki bir kısmınız bunları zaten yapmışsınızdır. Yapmayanlarınız ise kulak verin. Şimdi etkinliğimiz burada. Yine bir ufak bir görev yapmamız gerekiyor. Görevi takiben burada Cryo Regisvine beliriyor. Bu bölgeye gidiyoruz. Öncelikle bir bakalım, bir göz atalım. Ondan sonra anlatacağım her şeyi. Böyle bir bölgemiz var. Kenarlarda ısınma taşlarımız mevcut. Buraya bastığımız takdirde etkinliğimizi başlatıyoruz. Gördüğünüz gibi bir kalkanla çevrili Cryo Regisvine'in etrafı. Bu kalkanları bu quartz taşlarıyla kırıp açıyoruz. Ondan sonra Cryo Regisvine'e ulaşıyoruz ve onunla savaşmaya başlıyoruz. Aa, bu arada ileride bir tane şey var. Seelie var, turuncu. Ağacın orada dönüyor. Onu da unutmayayım, halledeyim bari. İyi oldu gördüğüm. Buradan etkinliği başlattığımız takdirde özel bir moda giriyor ve o moddayken menüye giremiyorsunuz. Yani menüye girebiliyorsunuz ama hasar aldınız. Adam ölmek üzere. Menüye gireyim, işte sağlık, işte bir şeyler yiyeyim falan filan. Bunlar yani hayal. O esnada çünkü hala hasar almaya devam ediyorsunuz ve soğuk sizi etkilemeye devam ediyor. Ama şimdi bunların önüne geçecek birkaç şey göstereceğim size. Ondan önce şöyle yapalım. Hemen etkinliğimizin menüsüne girelim. Bakalım buradan. Event Details'a girelim. Etkinliğimizin son aşama. 3 mü dedim ben ya? 4. aşaması, özür dilerim. 4. aşamadayız. Burada gördüğünüz gibi yine görevlerimiz mevcut. Tamamladığımız takdirde totalde 180 Primogem kazanacağız ve 120.000 Mora kazanacağız. Bu güzel. Her aşamasında ortalama aynıydı zaten. Sadece ilk aşamasında biraz daha azdı yanılmıyorsam.
Şimdi burada yapmamız gereken, benim dünya seviyem 5. Muhtemelen dünya seviyeniz yüksekse, daha yükseldikçe buradan kazanacağınız ödül daha fazla olacaktır diye tahmin ediyorum. Bu en sağda, sağ üst köşede 300 tane kristalimiz var. Bu kristalden kazanıyoruz. Ben şu an her bu boss'u kesişimde 140 tane kristal kazanıyorum. Belki World Level 6'da işte 170'tir. Diğerinde 180-200 falandır. Bilmiyorum. Ona göre muhtemelen artıyordur onu kazandığınız taş seviyesi. Şimdi ilk aşamasında diyor ki 300 saniye, bak ne diyor altında? Dünya seviyeniz 5 diyor. Bu seviye için diyor 300 saniyenin altında diyor. Bu boss'u keserseniz diyor bu ödülü alırsınız diyor. Ondan sonra bu boss'a 10 kere bu Scarlet Quartz taşıyla vurun diyor. Vurduğunuz takdirde bu ödülü alırsınız diyor. Totalde 600 tane bu Miraculous Essence topladığımız kristalin adı. Topladığımız takdirde bu ödülü alırsınız diyor. Burada boss'u 15 kere, bu challenge'ı 15 kere yaptığınız takdirde bu ödülü alırsınız diyor. 10 kere de bunu alırsınız diyor. Ve kılıcımız Festering Desire'ı 5. rankine ulaştırdığımız takdirde de bunu alırsınız diyor. Hemen şimdi bir geri gelelim ve etkinlik mağazamıza girelim. Bunlar ne anlama geliyor? Şuradan en altına geldik. Festering Desire iki tane veriyor. Pardon, özür dilerim. Festering Dragon Marrow. Bu ne işe yarıyordu? Kılıcımızı Festering Desire'ı rankini yükseltmeye yarıyordu, değil mi? Bundan bu aşamada iki tane veriyor. Ben şu an bir tanesini almış durumdayım. Yani kılıcım rank 4. Bir tane daha yaparsam, ikincisini alıp onu da yaparsam rank 5 olacak ve oradaki ödülü almış olacağım. Onun yanı sıra burada yine diğer aşamalarda olduğu gibi bir sürü işte Mora olsun, Experience kitabı olsun, Talent Level Up Material olsun, hepsinden mevcut. Tabii ki en önemlisi yine Crown of Insight. Ben ilk bunu almadım. Neden? Hepsini zaten yapacağım dedim. Yaptıktan sonra hepsini toplayacağım. O yüzden hani siz ben abi çok zormuş bu, ben çok fazla yapmam, ben bunu alayım kaçayım diyorsanız ilk bunu alın, ihmal etmeyin. Ama şöyle bir tavsiyede bulunayım. Bu aşama bitmeden mutlaka bu taşların hepsini alın ve kılıcınızı rank 5'e getirin. Şimdi marketimizden de bahsettiğimize göre, evet, şimdi size faydası olacak dediğim kısma gelelim. Mondstadt'a geldik. Neden buraya geldik? Liyue'ye de gidebilirsiniz. Önemli değil. Bu itibar görevlerini hatırlıyorsunuz. Herta ile konuşuyoruz. İtibarımızı kontrol ediyoruz. Reputation Reward diyor. İtibar ödülleri. Oraya giriyoruz. Buraya bakıyoruz.
Evet, 5. aşamasında itibar görevlerimizin 5. aşama, yani 5. aşama derken 5. seviyeye getirdiğimiz zaman buradan bu diagram NRE menü 30 diye bir şey var. Bunu alıyoruz. Bu ne işe yarıyor? Şimdi bu bende bayağıdır var ama umursamadım, kullanmadım. Ondan sonra aklıma geldi faydası olabileceğini. Yani boss zaten zor. Ne yaparız, ne ederiz, biraz kafayı çalıştırdım. Bu şekilde size faydası olacak, inanın. Şimdi bunu aldıysanız, sizde zaten varsa ve açmadıysanız benim gibi şu ana kadar veya açtıysanız kullanmıyorsanız. Buradan çıktık. Menüye girdik. Envanterimize göz atıyoruz. Burada hangi menüdeydi o? Yanılmıyorsam şu menüde olacak. Bu menüde ya da bu kılıçların olduğu menüde. Prototipler var ya, şemalar. Ya burada ya da bunlardan bir tanesinde işte. Bu aldığınız diagram, bu menü zımbırtısı burada beliriyor. Onu kullanmanız gerekiyor. Burada gelip üstüne basıyorsunuz, bir kere tıklıyorsunuz ve kullanıyorsunuz onu. Onu kullandıktan sonra geliyorsunuz Blacksmith'e, Wagner. Wagner'la konuşuyoruz. Diyoruz ki biz bir şeyler yaptırmak istiyoruz. Okey diyor, gel diyor menüye abi diyor. Burada o kullandığımız menüden, menünün içerisine girip kullandığımız şey burada beliriyor. Onu buradan yapıyoruz. Bakın burada zaten gösteriyor. Dilerseniz bir tane daha yapabiliyorsunuz bundan. İlk aşamada tabii yapmanız için şu materyaller gerekiyor. Bu turuncu elektrik taşları var. Turuncu ne alaka abi ya? Renk körü müsün? <laughs> Bu mor elektrik taşları var. Şimdi mor da değildir o. Kadınlar oradan çıkar. Mor değil o, lila falan. Bilmiyorum rengini. Ben mor olarak görüyorum. Pembemsi böyle. Doğru renk neyse siz <laughs> yorumlar kısmına yazın madem. Önemli olan bu. Bir de o mor taş. Chaos Circuit. Bunu biliyorsunuz, bu Ruin Guard'lar var ya, mekanik düşmanlarımız. Ruin Guard, Ruin Hunter. Bunlardan düşüyor bu. Düşmezse bunun bir alt aşaması var. Yeşil olan sanırım. Onları birleştirerek yine bunlardan elde edebiliyoruz. Şimdi bunlardan 20 tane gerekiyor. Bundan işte 50 tane gerekiyor. Bir de şu neymiş bu? Lizard Tail. Yani kertenkele yakalamışsınızdır. Onların da kuyrukları gerekiyor. Bunu yapıyoruz. Bunu yaptıktan sonra bakın Ember'ın altında bir tane şey var. Yeni bir fonksiyon eklenmiş oraya. Onu nasıl aktif hale getireceğimizi hemen şuradan gösteriyorum. Buraya geliyoruz. Burada beliriyor bu yaptığımız zımbırtı. Tamam. Buna basıyoruz. Burada iki tane şey var. Bir tanesi yemek, sağlığınızı arttırmak için. Diğeri ise ölürseniz diriltmek için bir yemek. Buradan bunu değiştirebiliyorsunuz. Buraya koyabiliyorsunuz. Buradan istediğiniz en güçlü yemeğinizi koyun buraya. Hangi favori menünüz hangisi ise onu buraya yerleştiriyorsunuz. Aşağıda yine aynı şekilde. Yani bunlardan bir tanesini adamı diriltmek için koyabilirsiniz. Şimdi bu Az önce dedim ya, etkinliği, challenge'ı başlattığınız an bir moda giriyor ve menüye girdiğiniz takdirde bile size saldırmaya devam ediyor. İşte soğuk size etkilemeye devam ediyor. Donuyorsunuz, hala vuruyor. O esnada yani ben menüye gireyim, nasıl olsa oyun donuyor. İşte duraklatıyoruz, işte orada yemek yerim falan filan, öyle bir durum yok. O yüzden bunun faydasını birazdan size göstereceğim. Onun yanı sıra Dragonspine bölgesine girdiğimizde orada bir tane aşçı var. Aşçı bize hani donuk domuz eti toplatıyordu. Ondan sonra o görevin tamamını bitirdikten sonra sonunda bize bir tarif veriyordu ve tarifle biz ne yapıyorduk? Gulaş yemeği yapıyorduk, değil mi? Gulaş yemeği. Bu da soğuktan etkilenmenizi azaltıyor. 900 saniye boyunca bütün parti üyeleri, yani bütün grup üyelerine karşı. Şimdi bu. İkincisi de bu. Bunu da muhtemelen görevi zaten yaptınız. Bu yemeği de mutlaka yapın. Bundan kullanıyoruz çünkü savaşa girmeden. Onun yanı sıra Frost Shield Potion. Bundan da bir tane içmeyi ihmal etmeyin. Çünkü buza karşı %25 oranında 300 saniye boyunca size savunma sağlıyor. Hasar alıyorsunuz yine, hasar almıyorsunuz değil ama oldukça azaltıyor. %25 oranında aldığınız hasarı azaltıyor ve kullanacağınız ateş karakterleri için ateş iksiri saldırı babında ateş iksiri kullanabilirsiniz. Ya da işte elektrik karakteri kullanıyorsanız elektrik iksiri kullanabilirsiniz. Verdiğiniz hasarı arttırmak açısından. Şimdi onun yanı sıra burada oyunun başından beri topluyoruz bu tarifleri, yemek yiyoruz vesaire. Buradan işte kritik arttırıcı, işte saldırı arttırıcı veya savunma arttırıcı bir sürü menü var. Bunlardan da kullanmayı ihmal etmiyoruz. Bunlar inanın oldukça fayda sağlayacak size. Evet, geri döndük. Şimdi geliyorum boss'umuzun yanına. Burada kullanmanız gereken takım şu. Amber herkeste var. Mutlaka Amber takımı alıyorsunuz. Çünkü Amber'ın oku ateşli biliyorsunuz ve bunun bu buzlu gözü var ya, o göze ateş ediyor olacağız ve o gözü patlatıyor olacağız. Amber da burada bayağı işe yarayan karakterlerden bir tanesi. Seviyesi önemli değil. Yani yapabiliyorsanız ne bileyim 40 falan yapın. Üzerine güzel artifactler takın. Çünkü 4 hamlede falan onun gözünü kırıyoruz ve saldırımızı yapıyoruz. Onun yanı sıra healer karakteriniz yoksa, yani size takımınızı iyileştirecek bir karakteriniz yoksa hiç endişelenmeyin. Çünkü az önce bahsettiğim bu kısa yol yemek zımbırtısını oraya ekledik. O bayağı fayda sağlayacak bize. Barbara'yı ben çok kullanamıyorum. Neden? Barbara ile şunu yaptığımız takdirde ne oluyor? Islanıyoruz. Bu da buz boss'u bize vuruyor, ne oluyor? Donduruyor. Dolayısıyla onun pek faydası olmuyor. Ancak ultisini kullanabiliyorsunuz. Şimdi buraya başlamadan önce, girmeden önce hemen menümüze giriyoruz.
Şey iksirim yok ama. Neyse, saldırıları geçelim. En azından savunmaya yönelik yemeklerimizi, tariflerimizi kullanalım. Bir tane gulaş yedim. Değil mi? Bir tane savunma. Aynen. Frost Shield Potion. Bundan bir tane gömdüm. Bu neymiş? Hadi bir tane bundan gömdüm. Bunlar dursun. Çok da şey değil. Atak veriyormuş. Bu ne veriyordu? Bu da atak veriyordu. Üstüne ekliyor mu? Bir dakika. Atak veriyor artı kritik veriyor. 300 saniye. Okey, onu da gömdüm. Physical. Bunu da gömdüm. Bir tane de defans yiyeyim. Okey. Hazırım. Başlatalım. Bunu ister single player isterseniz co-op yapabiliyorsunuz. Ben single player yapmayı tercih ediyorum. Zaten co-op yapacak kimse yok. Şimdi bu aşamadan sonra bakın yukarıda bir şey yazıyor. Yani ister menüye gir, ister bir şey yap. Yani hiç fark etmiyor. Oyun devam ediyor. Giremiyorsunuz yani. Ama yediğimiz şeylerin bize faydası olacak. Şimdi kısa yol L1 ve ya ben de böyle PlayStation'da oynuyorum. Yuvarlığa bastığım takdirde yemek yiyecek. İlk açılışta dikkat edin. Hop. Bunları gebertip içerilerinden quartz taşını alıyoruz. Vur. Hayırlısı olsun, açıldı. Hemen şuraya geldim. Ateş. Bir tane de böyle vurdum. Dikkat edin hareketlerine, saldırılarına. Saldıracak, kaçalım. Hop. Aha vurdu. Hop. Bir tane <laughs> daha vurdu. Şerefsiz. Aa, al. Çok güzel. İndi. Hemen gömün gömün. Şimdi bu saldırımızı arttıracak şeyleri yemiş olsaydık eğer, hop bakın. Uyanmadan önce bir uyarı veriyor yukarıda. Ve buraya gelip bu taşı kırmamız gerekiyor. Ondan sonra Ember'ı alıyoruz. Buradan şuradaki gözüne doğru. Çok güzel. Hop vurdu yine. Aa kaçırdık ya. Kötü oldu. Neyse.
3 tane vuruyor. Gel diyor tekrar. Önemi yok. Hemen bir tane kısa menüden sağlık içtim. Geçtim. Azaltmıştık zaten canını. Herhangi bir uyarı vermedi. Gözü nerede belirmedi. Tamam. Gözü belirdi şimdi aşağıda. Hop. Kaç. Bunlar çıkarsa usulca kaçın böyle. Vurabilir. Vurursa yavaşlatır. Dikkat. Okey, indirdik kendisini. Buna da bir tane şey yapalım. Şunu atalım. Hemen hızlıca buraya kaçıyoruz yine. Bunu kaçırmayın. Kaçırırsanız çok büyük hasar alıyorsunuz. Changling o şekilde öldü, unutmayın. Bir tane daha yerse tekrar onu bu hale getirebiliyoruz. Şimdi saldırımıza devam ediyoruz. Ve geçmiş olsun. Bu şekilde bunu indiriyoruz ki hata yaptık. Yani hata yapmasak daha iyi olurdu. Orada tehlikeye attık takımı. Evet sevgili dostlar, şimdilik benden bu kadar. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız mutlaka videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videoyu sevdiklerinizle, bu oyunu oynayan arkadaşlarınızla, tanıdıklarınızla paylaşmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.